Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımdan birisinde telif hakkı talebinde bulunulmuş. Öyle olunca o videoyu kaldırmak zorunda kalacağım. Çünkü kanalı tehlikeye atmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. O videoyu kaldırıp yerine gerektiği gibi aynı konuyu anlatacağım. Video koyacağım arkadaşlar. Neydi o? Organik gübre. Hani her şeyin organiğinden bahsediyoruz ya, ne kadar organikse artık tükettiğimiz, ürettiklerimiz. Organik gübre yapımı, e, kompost yapımından bahsetmiştim. Şimdi burada onun mantığını anlatacağım. Çok eskilerde benim babaannemin küllük diye tabir ettiği evin arka tarafında olan, yani bir çeşit çöplük, sebzelerin kabuklarını, işte bazı yiyeceklerin posalarını, hatta artan ve bozulmuş yiyecekleri oraya dökerlerdi. Yani eskiden tavuk vardı, onlar didiklerdi arkadaşlar, yerlerdi. Şimdi, şimdi tavuk yok. Yani ve o onlar genelde lavraların besinleri olarak kalıyor, eğer açıkta kalırsa. Şimdi kompost yapımından bahsedeceğim. Bu aslına bakarsanız böyle olmaması için bunu, bu besinlerin toprağa gömülmesi gerekiyor. Onu da şöyle anlatayım. Ben evde yaptığımda çiçek toprağı kullanmıştım. Ben çünkü çiçeklerimin toprağına genelde çay posasını, kahve posasını, güneş batıyor ve şu anda açı çok kötü. Şurada konuşayım. Kahve posasını falan karıştırıyorum. Hal böyle olunca e, çiçek toprağı kullanmıştım ve mutfakta yapmıştım bunu. Yani şehir yerinde ancak o kadar oluyor. Eğer ki bir bahçeli eviniz falan varsa kesinlikle ama kesinlikle özellikle yumurta, çay ve kahve posalarını hiçbir şekilde çöpe atmayın. Bu bir israf çeşididir aslına bakarsanız. Yani <laughs> çünkü o besinlerin ne kadar çürümüş gıdalar da olsa toprak çürütüyor ve asla bakarsanız yumuşak humuslu bir toprak elde ediyorsunuz. Beslenmiş oluyor. Şimdi e, bir örneğini burada vereceğim. Malum bahçeli bir yerdeyim şu anda. E, o evdeki biraz asla bakarsanız itiraf etmek gerekirse saçma sapan oldu. Niçin telif hakkı istemişler acaba diye düşünmeden edemedim. Ve videoyu baştan sona izledim. Sanırım giyindiğim kıyafetten dolayı önünde Levi's markanın ismi yazıyor. Şu anda da söylediğim için acaba telif hakkı isterler mi bilmiyorum. Şimdi bir örneğini, kompostun burada bir örneğini sizlere gösterelim.
Bunlar fırtınadan kalan dallar arkadaşlar. Şöyle ben buraya bir çukur açtım. Zaten bir iki haftaya kalmadan bunları çürütüyor toprak ve kendine katıyor. Tekrar söylüyorum, toprak hiçbir şeyi inkar etmiyor. Şöyle yediğimiz gıdaların atıklarını bırakıyoruz. Öyle ki bozulan yemekler ya da yiyeceklerimizde hiçbir şekilde ne lavaboya döküyoruz ne de çöpe döküyoruz arkadaşlar. Köyün belki de benim en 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 sevdiğim özelliklerinden birisi de budur. Toprak. Ve şu temas var ya, o kadar önemli ki bunu anlatamam yani. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim. Umarım anlatmak istediğime, amacıma ulaşıyorumdur. Sizler de toprağa dönün çağrısını tekrar yapıyorum. Video buraya kadardı arkadaşlar. Hatta bunu rüzgar üstlerini açmaması için şöyle bir eziyoruz. Mevzu bu. Açıkta kalırsa tabii ki koku yapıyor. Açıkta kalmayacak. Üstünü örteceksiniz. Bir iki haftaya kalmadan da zaten orada çürüyor. Mantık bu. Çöp değil arkadaşlar. Doğada hiçbir şey çöp değil. Siz nasıl değerlendirin, nasıl bakarsanız bakış açınıza göre o ona dönüşür. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız benden çok amacıma hizmet etmiş olursunuz. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.